Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte motor yapımını ve banyo yapımını göstereceğiz. Hadi başlayalım. Evet, akşam oldu şu anda. Biz gerekli olan malzememiz bu. Hmm. En son yaptığımız elektrik devresinin üstünde uyuyabiliriz. Evet, sabah oldu. Günaydın. Şöyle şuraya da. Evet. Şimdi motor çok basit. Bunu ben uydurdum. İşte bir şeyler yaparken ben uydurdum. Bak, buraya iki tane yapışkan pistonumuzu koyuyoruz. Ve üstüne bundan koyuyoruz. Her gün çalışmasını istiyorsanız gece ve gündüz yapınız. Evet, şimdi iyi izleyin motor nasıl çalışacak. Bunu ben de tesadüfen buldum zaten. Gördüğünüz gibi. Bu önemli. Evet, motorumuz böyle çalışacaktır. Elektrik buradan gelebilir. Evet. Böyle yapınız. Sonra biz ne yapacaktık? Ben yok. Şuraya şöyle. Makineyi durdurmak için şöyle şey yapabilirsiniz. Zaten ben yaptım orayı. Şuraya şalter koyun. Sonra durdurun, işte böyle duruyor. Evet, böyle kalsın. Biz banyomuzu yapa koyalım. Evet, bu kadar yükseklikten baksın daha da mı yüksekten aksın su. Bu kadar yükseklik yeter. Şimdi biz buradan götürelim bunları. İşte böyle. Şuraya koyalım. Evet, gerekli olan malzeme dispanser. Başka bir şey. Su gerekli, başka bir şey gerekli değil. Bir de cam. Şurayı görün. Böyle bir şey ortaya çıkacaktır. Su bitmeyecektir. Gerekli olan şeyler yine su ve cam. Evet, cam alalım bir tane ama ilk önce cam lazım. Kalın cam olsun. İnce cam da yapabilirsiniz. Şöyle.
Gördüğünüz gibi böyle bir şey ortaya çıkacak. Evet. Gerek olan malzemeler böyle bir şey işte. Zombi sesi. Evin içine tabii ki de böyle yapmayacaksınız. Küçük yapacaksınız. Ben abarttım biraz ama olsun yine de. Şöyle bir şey ama şuraya diyeceğim. Allah biz ne yaptık? Öyle yaptığımızda. Evet. Makinemizi çalıştırmak için de şalter ne çalışması sizce arkadaşlar? Şuraya cam koymayacaksınız. Bundan koyacaksınız. Koyacaksınız. Böyle çalışır. Evet. Buradan çalıştıracaksınız makine. Ve bize gerek olan malzeme su. Evet, suyu koyalım. Başlatıyorum. Evet, sanki kola dolusu gibi su çıkmış oluyor. Evet. <clears throat> Şuraları da kapatabilirsiniz ama ben ince camla kullanıp kapatacağım. Evet, şöyle.
Evet, banyo işte. Mübarek banyo. Kapatabiliriz. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler.